Subventriküler bölge ve hipokampus. Burada kök hücreler çoğalır ve yeni nöronlar oluşturulur. Yetişkin nörojenezi adı verilen bu sürecin hafıza ve öğrenmede önemli olduğu gösterilmiştir. Beynin olağanüstü bir yeteneği var. Uyaranları ayırt etmeyi öğrenmek. İki duyusal uyaran çok benzer olduğunda öncelikle onları ayırt edemiyoruz. Ancak tekrarlanan maruziyette her uyaranın farklılıkları algılanarak ayırt edilmesi sağlanabiliyor. Laboratuvarımızda çok gelişmiş bir koku duyusuna sahip oldukları için fareleri inceliyoruz. Duysal bir girdi alırken burun boşluğunda binlerce reseptör nöron koku alma ampulüne sinyaller gönderir. Subventriküler bölge nöron üreten kök hücreler içerir. Buradan koku ampulüne her gün otuz bin yeni kök hücre göç eder. Bu hücreler birçok kez dallanarak ağaç benzeri bir görünüme sahip olur ve olgun koku alma nöronlarına farklılaşır.